Değerli hemşehrilerimiz, hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Ahmet Bey'e teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir pazar akşamında hemşerileri bir araya getirdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Aslında bir defa değil de sürekli arz eden bir program olsa hemşerilerimiz, dostlarımız bir araya gelir, sohbet eder, tanışır, dertleşirler. O bakımdan teşekkür ediyoruz. Maraş'ımız çok zengin bir şehir olmasına rağmen her yönüyle mütevazi olduğundan insanları kendilerini diğer şehirler gibi öne çıkarıp tanıtmamaktadırlar ama tanıtılması gerekir şehrimizin. Her şeyin tanıtılması gerekir. Tarhanasından işte bir dondurması var, uluslararası olmuş. Tarhanasının da, tivsiğinin de, somak ekşisinin de tanıtılması gerekir diye düşünüyorum. Böyle programlarla şehrimizi, insanlarımızı tanıtmamız gerekir diyorum. Tekrar Ahmet Bey'e teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sayın Vekilim, biz de Maraş deyince edebiyat gelir, kitap gelir. Zaten bunu biz acemisiyiz, yeni başlatıyoruz. Server Vakfı olarak siz bu kitabı, dergiyi bize öğreten sizsiniz. Biz de sizin açtığınız yolda gidiyoruz. İnsan Kitap ve Toplum Derneği'ni kurduk. Kitapla insanlarımızı buluşturacağız.
O ne güzel. İnşallah.
Ama bizim örnek aldığımız kişi Mehmet Ali Bulut, Server Vakfı kitap demektir. Server Vakfı aydınlık demektir. Bir de o konunun Maraş'ın edebiyat konusundan bahsedin Sayın Vekilim, zahmet olmazsa.
Hakikaten Maraş'ın köklü bir sanat, edebiyat, özellikle şiir geçmişi ve geleceği var. Ama biraz önce söylediğim gibi mütevazi olmamızdan biz biraz çekingen davranıyoruz. Kendimizi, şehrimizi, insanlarımızı tanıtmaktan. Biz de burada bu Maraşlılığın verdiği bu genetik olarak edebiyat ortamı diye dergi çıkarıyoruz. 17 yıldır 2 aylık olarak çıkarıyoruz ve 102. 104. sayıyı çıkardık. 105. sayı da yarın gelecek.
Maşallah.
O bakımdan zaten 7 güzel adam biraz tanıttı Maraş'ın sanatını, edebiyatını. Maraş'ın sanat ve edebiyatı yeni değil aslında. Ta kadim tarihten beri devam ediyor. 52 tane divanı olan şair yetişmiş zaman içinde Maraş'ta. Yüzyılların verdiği bir şey var, bir köklü şey var. Buranın, çevrenin, iklimin, bulunduğu coğrafyanın getirdiği bir zenginlik olsa gerektir diye düşünüyorum. Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.